Sayın Şengör'e sorum olacak. Sayın Şengör, konuşmasında bir soruya cevap verirken şöyle dedi, 8, bu evrim halen devam ediyor. Sekiz yıl sonra insanın nereye varacağını bilemeyiz, ne şekilde döneceğini bilemeyiz. Bu sekiz yıl önceyi de bir hipotez olarak, 8 milyon yıl öncesinde kanıtlayamayız, ne olduğunu tam olarak bilemeyiz, atamız kimdir falan gibisinden. Şöyle bir e, örnekte bulundu, 8 milyon yıl öncesinde Karadeniz 140 metre aşağıdaydı. Hayır efendim 8 bin yıl önceydi. o. Ama sen milyonlarla bin... binleri karıştırıyorsun. O, o daha iyi, o daha iyi. <laughs> 8, bin <laughs> 8 bin. yıl önce, 8 bin yıl önce Karadeniz 140, 140 metre. metre aşağıdaydı. Şu an 140 metre o seviyeye göre daha yukarıda. Yani bence o kadar uzağa gitmeye gerek yok. Şurada iki ay öncesine kadar barajlarımız İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul çevresinde büyük bir su sıkıntımız vardı. Barajlarımız %10'un altındaydı. İki ayda Cenab-Allah sizin gibi böyle yanlış düşünen insanların... olmasına rağmen. Gene bize lütfetti de suyunu ikram etti. Yüzde doksanın üzerine çıktık. iki ayda. Demek ki Cenab-ı Allah istediği zaman sıkıntı yok. dolu herhalde. Ankara'da bir şey yok. Ma maalesef. Maalesef. <laughs> yani bunun Allah'la alakası yok arkadaşım. Şöyle şöyle bir mantıki mantıki çıkarımımı söyleyeyim. Şöyle bir çıkarımda bulunup bitireceğim. Ee, şöyle bir mantık yürütürsek eğer eğer bizim dediğimiz doğruysa ki Bizim dediğimiz doğru. Aa, bizim... Ya o zaman tartışmaya <laughs> lüzum yok. Öbür tarafı da söyleyeceğim bir saniye. Ee, bizim bir kaybımız yok. Lakin sizin dediğiniz doğruysa veya sizin dediğiniz yanlışsa... Sen ya bunu kim maalesef... söyledi? Sen kim söylediydi bunu biliyorsunuz. Hazreti Ali mi? söyledi bunu. Pascal. <laughs> Pascal kim? Hazreti Ali söyledi diyorum daha önce ha. yaşayan. Gazali, Gazali. Hazreti Ali'den, Hazreti Ali bir Hazreti bu. Ali'den naklen Gazali. Pascal... Gazali'den alıyor yani. Öyle mi? Öyle tabii. Öyle, öyle tabii. Bak, bak. Ondan o daha zaman, önce... Yani bak ben yeni bir şey öğrendim. Teşekkür ederim. Ondan, Ondan daha güçlü de Hazreti ben, Efendimiz var. Bak arkadaşım. Buna... Ben eğer bir Allah varsa ona karşı namusluyum. Ben Allah'ı aldatamam. Öyle göz mü gözük gözük bu. Kadar. Ben ben menfaatim için inanmam. Ben Hocam ne dedi, dedi? Hocam ne dedi? Eşhedü dedi. Ha sen demek ki öyle yapmıyorsun. Kimse menfaat için inanmıyor zaten. Aa, aa, olduğu dakika, için inanıyoruz biz. Bir dakika sen ne diyorsun? Ama diyorsun inanmazsan yanarsın. Ben razıyım. <laughs> Yeter ki doğru yürüyün. <laughs> Sonuç onu gösteriyor zaten hocam. Peki teşekkür <gülüyor> ediyorum. Benim <laughs> <Sizim>, sorum Celal Hoca'ya. <laughs> Arkadaşımızın sorusunu dinleyelim hocam. Onun gibi Pardon. düşünen inanç <laughs> yani inanç yönünden veya fikir yönünden aynı değiliz. düşünceye sahip olan arkadaşlara soracağım. Yani dünyanın yaratılışının bir tesadüf olarak mı görüyorsunuz? Evet. Ya peki or, yani yaratılış olarak görüyorsanız kend, yani ha, tesadüf tesadüf, tesadüf, tesadüf yani. olarak görüyorsanız sizin şu an orada olmanız ne peki? Tesadüf. Yani Allah'a Allah, ilan, Allah inanmıyor musunuz? Bir şey soralım. Peki bu nimetlerin yani size verilen nimetlerin veya size verilen bu aklın nereden geldiğine inan inanıyorsunuz? Yani bunu size veren kim? Yani Yok bir ki yani ata olarak Ya bunlar kendi kendine. Bir, kendi bir saniye bir saniye bir şey sözüm getirin. Yani siz ki atanızı bir maymun olarak görürsünüz. Yani... Hayır dedim, eyladım benim atam başka bir primat. Peki yani başka maymun? bir saniye, bir saniye. Başka bir primat ise yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değildi, insan olarak mıydı? Heminden beri onu anlatıyoruz, dinlemiyorsun herhalde. Ya yok dinliyorum da ben size onu sormak istiyorum yani. Gayet basit. Mütasyon diye bir olay var. Yani değil mi? Sen ilahiyat öğrencisi Din kültür öğretmenliği dil kültür. Evet. Ha dil ve kültürü öğrenirken istirham edeyim. Arada bir biyoloji derslerine de gir. O biyoloji derslerinde sana mütasyonun ne yaptığını Ama anlatılır. Alıyorsunuz herhalde biyoloji dersleri değil mi? Yok. Almıyorum. İşte ya, bütün sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Ya. Yani, yani onu alırsan öğrenirsin. Peki yani şu an yeryüzünde yani yeryüzünde yapılan yani yeryüzünde Allah tarafından yapılan değişmeleri yani kalkıp da bir evrim olarak, Allah tarafından olduğu ne malum be evladım onu soruyorum. Sana. Ahenk ve nizam içinde yani. Yok öyle bir şey ahenk ve nizam Ayetler var, yok. var ayet yani ayetler yani, delil olan hareket ediyor musunuz? Sen dediğine inanma bak. İnançsız olmanızı <laughs> gerektiren sebepler ne peki? Ha? Yani ya inançsız insiz şey olmanızı gerektiren ya. sebepler ne? Çünkü. Yani bu dünya size yetmiyor mu? Ben, daha hayır, daha çok şey mi istiyorsun? Yaptığım bilimde. Onu anlatıyorum anlatmak istemez. Din kitaplarında söylenileni göre Bayındır Hoca kısa kesti aslında. sen Sen dedi Celal Hoca'nın söylediğine yani inanma Celal, dedi. Celal Bey'in dediğine inanmayın. Gerçekten ben bunu inanarak <laughs> söylüyorum. Yani çünkü, Ona hiç şüphe yok. Tabii yani böyle böyle bir şey. İnanarak söylediğine hiç şüphe yani yok. Yani. Şey arkadaşa hani ima, biz aç kaldığımızda bizi ya. dinin kurtarmayacağını söyledi. <laughs> Bu memlekette eğer biz şu anda rahat yaşayabiliyorsak, siz orada ayak ayak üstüne e, televizyonların Türk halkının karşısında atıp rahat oturabiliyorsanız, bunu Çanakkale'de e, iman gücüyle savaşan askerlerimiz sayesinde oldu. <gülüyor> Balkan, <gülüyor> Balkan. <gülüyor> Ali Bey, özür dilerim. Balkan Erbin'de neden olmadı dediniz. Demek ki Balkan Erbin'de sizin gibi iman gücü zayıf askerlerimiz çoğunlukta olduğu için olmamıştır muhtemelen. Ali abi <laughs> Bu olmadı. Ali abi. Şuna bir hazır şey hazır, hazır bir Ali Bey hazır mikrofonu almışken Hayır, e, almış çok, şey, çok özür dilerim. Bir saniye. Bayındır hocamız da bir şey söyleyecek lütfen. Diğer arkadaşımıza mikrofon var. Hocam buyurun. Şimdi kardeşim savaşlar kuralına göre kazanılır. O kurala uygun kim çalışırsa o kazanır. Hayatta Üretim de öyle, para kazanma da öyle. Allah her şeyin kuralını koymuştur. O kurala uyarsanız kazanırsınız, uymazsanız kazanamazsınız. Ama e, şuna sıraya gelince Allah bu dünyada inanana da inanmayana da yaşama hakkını vermiştir. Ve bizim de inanmayanlara yaşama hakkını vermemizi e, emretmiştir. Onlar bizim yaşama hakkımıza saygılı olduğu sürece. Ondan sonra üçüncü olarak da din derken Bugün Türkiye'de din derken sosyal bilimlerin din dediği Hıristiyanlıktır. İslamiyet değildir. Yani bu tamamen Batı'dan tercüme edilen kitaplarda anlatılan din hristiyanlıktır. Ama bizde Türkiye'de din deyince İslamiyet anlaşılıyor. Asıl anlaşmazlığın sebebi bu. Yani orada insanlar Hıristiyanlığı esas alarak bir karşı çıkış ortaya koyuyorlar. Hıristiyanlıkta bakın mesela bir papa var papa var. Onlar Allah'a da papa derler. Papaya da papa derler. Çünkü o göklerdeki tanrıları bu yerdeki tanrıları. Babalarına da papa derler. babalarına he? da papa <laughs> derler. Şimdi dolayısıyla ama İslamiyet'te bu yok. Yani İslam'ın din anlayışı burada karşı çıkan arkadaşlarımız yani İslam'daki din anlayışı bilimle baş başa olmak zorunda. Allah açıkça if ifade ediyor. Bütün peygamberler öyle söylüyor. Hadi işte şu bilimle karşılaştırın. Eğer gerçekten doğru olduğuna kanaatine varırsanız o zaman inanırsınız. Değilse inanmazsınız. Onun için burada bu test etme meselesini hep birlikte yapmalıyız. Tekrar ediyorum bizim sosyal bilimlerdeki din İslam dini değildir. Dolayısıyla orada ona karşı çıkan insanların İslam'a karşı çıktığını da zannetmeyelim. Evet. Mesela batıda din reddediliyor. Batıda din kilisedir. Bizdeki gibi değil. Bizim dinimizin bir teşkilatı yoktur. Ruhban sınıfı, yok sınıfı yoktur. Ruhban sınıfı yoktur. Yönlendiricisi din, yoktur. Din kişiseldir, ferdidir. Ama orada bir teşkilat Öyle işidir.